Merhaba arkadaşlar, Türkçe Hane'ye hoş geldiniz. Ben Serdar Hoca. Bugün sizlere Miray Yayınları'nın TYT Türkçe Soru Bankası'ndan sözcükler arası anlam ilişkileri ile ilgili 6. testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda yukarıdaki dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Kocaman yıldızlar altında ufacık dünyamız ve minnacık bir hane. Korkar kır çiçekleri gün ağarmadan, anısız, uykusuz, kokar nane. Ta öncelerden beri mest olmuş herkes, bir bakıma her şey mestane. Hayal edilir nazlı yar yönlerden, aşk ile kuşlar süzülür, değişir gökler şahane. Arkadaşlar nitel anlamlı sözcük demiş. Nerede var? Bakın yar isim, nasıl yar, nazlı yar. Nazlı sözcüğü burada niteleme sıfatıdır. Aynı zamanda nitel anlamlı sözcük olarak kullanılmıştır. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Peki genel anlamlı sözcük var mı? Var tabii ki. Dünya arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi genel anlamlı bir sözcüktür. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Peki sesteş sözcük var mı? Sesteş sözcük de var arkadaşlar. Bakın kır derken burada bir kırmak fiili var. Bir de yeryüzü şekli olan kır var. Bundan dolayı bu da sesteştir. Bunu da elemiş oluruz. Peki burada arkadaşlar zıt kavramlı sözcükler var mı? Tabii ki var. Bakın kocaman ve ufacık sözcükleri zıt anlamlı sözcüklerdir. O yüzden ben D seçeneğini elemiş olurum. Ama bu parçada görmüş olduğunuz gibi doğadaki herhangi bir sesin kağıda aktarılmış biçimi yani yansıma sözcük yok arkadaşlar. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. İkinci soru. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin eş anlamlısı ayraç içinde yanlış verilmiştir? A seçeneğine baktığımızda edebiyat yazın demiş. Doğrudur arkadaşlar. Edebiyat kelimesinin eş anlamlısı yazındır. O yüzden bunu elemiş oluruz. Sınıflandırma kelimesinin eş anlamlısı bölümlendirmedir. Bölümlere ayırmadır. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Yine tenkit kelimesinin eş anlamlısı nedir? Tabii ki eleştiridir. O yüzden biz D seçeneğini elemiş oluruz. Ön yargı kelimesinin eş anlamlısı ise peşin hükümdür. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Fakat C seçeneğine baktığımızda ise trajedi kelimesinin eş anlamlısı dram değildir arkadaşlar. Trajedi kelimesinin eş anlamlısı tragedya ya da ağlatı olarak karşımıza çıkar. Görmüş olduğunuz gibi yanlış olarak verilen seçenek trajedinin yer aldığı C seçeneği olacaktır.
Üçüncü soru. Bu parçada bakmak sözcüğü aşağıdaki anlamlardan hangisine karşılık gelecek şekilde kullanılmamıştır? Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Dizelerini mırıldanarak limana bakan pencerenin önünde durmuştu. Üç çocuklu bir aileye bakmanın ağırlığını sanki omuzlarında hissetti limana bakarken. Aslında çocuklarına iyi bir gelecek sağlamak, dededen kalma evi satmaya bakar diye düşünüp bir anda hafiflediğini hissetti. Tüm düşüncelerinden bir anda uzaklaşıp manzaranın tadını çıkarmaya karar verdi. A seçeneğine baktığımızda bakışı bir şey üzerine çevirmek. Bu nerede var arkadaşlar? Şurada bakın. Hangi resme baksam, yani onu görsem, bakışlarımı oraya çevirsem anlamında kullanılmış. Buradan A seçeneği çıkar. O yüzden bunu elemiş oluruz. B seçeneğinde bir şeyin yüzü bir yöne doğru olmak. Şurada dizelerini mırıldanarak limana bakan derken burada arkadaşlar yön anlamı var. Yani limana yönelmek anlamında kullanılmış. O yüzden bundan dolayı da biz B seçeneğini elemiş oluruz. Beslemek, geçindirmek diyor. Peki bu nerede var? Ailesine bakıyordu bir yerde. Bakın 3 çocuklu bir aileye bakmanın derken yani onları geçindirmenin anlamında kullanmış. Buradan da C seçeneği çıkar. Bunu da elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Yapılabilmesi bir şeye bağlı bulunmak derken de şurada arkadaşlar bakın çocuklarına iyi bir gelecek sağlamanın şartı ya da nedeni neymiş? Dededen kalma evi satmaya bakar diyerek burada bakar kelimesi bir şeye bağlı kalmak anlamı katmıştır ya da bağlı bulunmak anlamı katmıştır. O yüzden biz E seçeneğini de elemiş oluruz. Bakmak kelimesi bu parçada yoklamak, incelemek ve denemek anlamında kullanılmadığı için doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır diyor. Birlikte bakalım arkadaşlar. Çağın yükselen değerleriyle donanmadan çağımızın dünyası ile baş edebilmek, üstün gelmek giderek olanaksız hale geliyor. Mevcut eğitim anlayışımız ve gençlere yaklaşım tarzımız, ona bakış biçimimiz bizi başarıya götürmek bir yana yaşadığımız bütün olumsuzluklara kaynaklık ediyor. Bir şeylerin normal yani olağan gitmediğini hemen herkes biliyor. Dünyadaki gelişmeleri yakından takip edemeyen, kendini yenilemeyen eğitim kurumlarının hastalık ürettiğini, bunu topluma bulaştırdığını kimse yadsıyamaz yani inkar edemez. Sorunlara çözüm üretmek bir yana çözümsüzlük içinde bocalar, ne yapacağını bilemez hale gelmiş bir toplum içinde yaşamanın sonucu olumsuzlukları doğal sayan, kaderimiz sayan hale gelmişiz hep birlikte. Şimdi bakın burada tersten gidecek olursak bocalamak ne yapacağını bilememektir arkadaşlar. Doğrudur, bunu elemiş oluruz. Yadsımak kelime anlamı itibariyle inkar etmek anlamına gelir zaten. Bunu da elemiş oluruz.
Yine normal, olağan demek. Bu da doğru. Bunu da elemiş oluruz. Yaklaşım tarzımız bizim ona bakış açımız arkadaşlar. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Fakat baş edebilmek üstün gelmek anlamına gelmez arkadaşlar. Bakın baş edebilmek burada ne anlama gelir? Üstesinden gelmek anlamına gelir. Yani bir işi başarmak anlamına gelir. Dolayısıyla buradaki sözcük öbeği açıklamaya, daha doğrusu açıklama sözcük öbeğine uygun biçimde kullanılmamıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Beşinci soru. Bu parçadaki altı çizili sözcüğü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerden hangisinde vardır? Son yıllarda Amerika'da ortaya atılan bir slogan bütün gelişmiş ve gelişmekte olan toplumlarda büyük yankılar uyandırmaktadır. Bu slogan teknoloji dünyaya hakim olmaktadır. Ya onunla yarış edin ya da onunla birlikte yaşamayı öğrenin. Yoksa çok gerilerde kalırsınız demektedir. Arkadaşlar yankılar kelimesinin altının çizildiğini görüyoruz. Bakın aslında burada yankı herhangi bir etkiye yanıt olarak doğan davranış ya da sözlere denir. Daha doğrusu daha kısa ifadeyle biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Etki diyoruz. Ya da diğer bir ifadeyle de tepki diyebiliriz. Şimdi isterseniz bu bilgiler ışığında seçeneklerimize bakmış olalım. A seçeneğine baktığımızda modern toplumlar geliştirmiş oldukları bilgi düzeylerini farklı biçimlerde kullanarak insanlara sunmaktadırlar. Bir tepki var mı arkadaşlar? Tepki anlamına gelen sözcük yok. O yüzden bunu elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Çevremiz süpersonik jet uçaklarından bilgisayarlarla kumanda edilebilen süper konforlu otomobillere kadar teknoloji harikalarıyla doludur. Burada var mı bir tepki? Yok. Bunu da elemiş oluruz. Bilim adamının şüpheciliği onun önemli bir özelliğidir ve bilim adamı sonuçlar eline kesin ulaşıncaya kadar, doğruluğu ispatlanana kadar şüpheciliğini sürdürür. Tepki anlamına gelen bir sözcük var mı? Yani halk arasında bir yankı uyandırdığına dair bir kelime yok. O yüzden bunu da elemiş oluruz. İçinde bulunduğumuz asırda bilim ile teknoloji arasındaki ilişkiler en açık bir biçimde tartışılmış ve ortaya konmuştur. Bakın burada da böyle bir kelime ya da bize bu anlamı verecek bir sözcük öbeği yok. Bunu da elemiş oluruz. Fakat B seçeneğine baktığımızda sistemin içsel yapısının anlaşılması çok zor olmakla birlikte kullanım kolaylığı, pratikliği, endüstri sonrası topluluklarda çok büyük tepkiler yani yankılar yaratmıştır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yukarıdaki altı çizili sözcüğün anlamının tepki kelimesi olduğunu söylemiştik ve bu da bu cümlede yer almaktadır. Bu yüzden de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.
Altıncı soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde denge kelimesinin yakın anlamlısı bulunmamaktadır diyor. Arkadaşlar denge kelimesinin yakın anlamlısı ne olabilir? Bakın dengeli, uyumlu, dengeli, stabil değil mi? Bunu söyleyebiliriz. Yine dengeli, istikrarlı, bunları söyleyebiliriz. Bunun gibi kelimelere bakacağız. A seçeneğine baktığımızda sosyolojik unsurlar açısından kültürün toplumda muvazene görevinde bulunduğunu unutmamak gerekir. Arkadaşlar muvazene denge demektir, uyum demektir, istikrar demektir. O yüzden bu kelimenin yakın anlamlısını bulmuş oluyoruz. A seçeneğini elemiş oluruz. Şiirimizdeki balans ayarını tutturabilirsek genç şairleri yüreklendirebilir ve onları geleceğe taşımamız kolay olur. Nerede var arkadaşlar? Bakın balans ayarı. Buradaki balans ayarından kastettiği şey dengedir. O yüzden biz B seçeneğini elemiş oluruz. Müzik ve ritim arasındaki uyumun sağlanması bir bakıma dinleyicinin estetik ve biçimsel ruha kavuşmasıdır. Uyum, denge demiştik. Yakın anlamlısı, bunu da elemiş oluruz. Ülkemizdeki istikrarın sağlanması ve gerçekleşmesi için toplumdaki her ferde oldukça önemli görevler düşmektedir. İstikrar, denge, uyum anlamına gelir. Yukarıda da zaten yazmıştık. Bunu da elemiş oluruz. Çağdaş dünya, birey üretme, kendi yolunu kendi belirleyecek olgunlukta insan yetiştirme peşinde gidip geliyor. Arkadaşlar denge kelimesinin herhangi bir yakın anlamlısı bulunmamaktadır. Bu yüzden de doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sesteş olan bir sözcük kullanılmamıştır diyor. Başkalarının öğütlerini dinlemiyor, sürekli kafasının dikine gitmeye çalışıyordu. Bakın buradaki öğüt sözcüğü arkadaşlar sesteştir. Bir öğütmek anlamında kullanılan fiil olan öğüt var. Bir de nasihat anlamına gelen öğüt var. Yazılışları aynı, okunuşları aynı fakat anlamları farklı olduğu için biz bunlara ne diyoruz? Sesteş sözcük diyoruz. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneğine baktığımızda evi o kadar doluydu ki çevresinde olup biten olaylardan haberi dahi olmamıştı. Nerede var arkadaşlar? Bitmek kelimesinde. Bir bitmek fiili var. Bir de bit dediğimiz küçük canlı var arkadaşlar. Yazılışı aynı, okunuşu aynı fakat anlamı farklı olduğu için sesteştir. Bunu da elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Tuvalindeki çizgilerin arasını sık aralıklarla yerleştirmesi gerçekliği artırmış. Bakın bir art var, arka anlamına gelen, bir de arkadaşlar artmak var. Aynı zamanda bir aramak fiili var, bir de ara, yani mesafe anlamında kullanılan ara var. Görmüş olduğunuz gibi bu cümlede iki tane sesteş sözcük kullanılmıştır. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz.
E seçeneğinde ise göçebe yaşam süren insanların her an birbirleriyle yardımlaşması kaçınılmazdır. Nerede var arkadaşlar? Göç sözcüğünde var. Bir göçme eylemi var. Bir de arkadaşlar eşyalara da ne diyoruz? Göç diyoruz. Dolayısıyla bu da sesleştir. Bunu da elemiş oluruz. Fakat C seçeneğine baktığımızda ise gözlerindeki mahmurluğu görünce hepimiz birden ona yardıma koşmuştuk cümlesinde sesteş sözcük yoktur. Bunun için de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 8. soru. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Aydınlanma düşüncesinin birey ve toplumu yeniden yorumlama çabalarına bağlı olarak ortaya çıkan roman her türlü mitos ve orta çağ kalıntısı fikirlerin bir çağa işaret etmektedir. Bu bakımdan roman sanatı da içinde yaşanılan devrin temel özelliklerini yansıtacaktır. Buna bağlı olarak aydınlanma filozoflarının birey ve insanı nokta nokta bir dönemde gelişim gösteren romanda gerçek izlenimini veren, düzenli ve akılla kavranabilir bir dünyanın varlığını savunacak, aynasında böyle bir sembol yansıtmaya çalışacaktır. Arkadaşlar şimdi sırasıyla uygun kelimeleri getirin demiştim. Şimdi dikkat edecek olursanız aydınlanma filozoflarının birey ve insanı baz aldığını görüyoruz. Yine aynı şekilde aydınlanma filozofları bunu, yani birey ve insanı ele alırken arkadaşlar birey ve toplumu yeniden yorumlama çabalarına bağlı olarak romanı ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Şimdi burada bir şey söz konusu. Birey ve toplumu her halükarda arkadaşlar ne yapıyorlar? İnceleme yoluna gidiyorlar. O yüzden her halükarda yani koşulsuz olarak ne yapmaya çalışmışlar? Bunu ele almaya çalışıyorlar. O yüzden de özgürleştirdiği olmaz, yalnızlaştırdığı olmaz, olgunlaştırdığı olmaz, basitleştirdiği de olmaz. Koşulsuz anlamına gelen mutlaklaştırdığı sözcüğünün buraya daha uygun düştüğünü görüyoruz. Yine aynı şekilde bakın mitos ve orta çağ kalıntısı diyor arkadaşlar. Kalıntı dediği için demek ki bunları ne yapmaya çalışıyorlar? Temizlemeye, yani tasfiye etmek istiyorlar. O yüzden de buraya da en güzel bu kelime öbeği gelir. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşıt anlamlı sözcükler birlikte kullanılmamıştır diyor. A seçeneği dursun. Gördüğü düşlerin hayatındaki gerçeklerle örtüşmesini kesinlikle istemiyordu cümlesinde. Bakın düş yani hayal ve gerçek karşıt anlamlı sözcüklerdir. O yüzden B seçeneğini elemiş oluruz.
Erken kalkıp toplantıya geç kalmadığı için çevresinden güzel sözler duydu cümlesinde ise erken ve geç sözcükleri karşıt anlamlı sözcüklerdir. D seçeneğini de elemiş oluruz. Ortaya çıkan sorunun neticelenmesi için farklı çözümler üretmeye başladı cümlesinde başlamak ve neticelenmesi yani sonlanması arkadaşlar karşıt anlamlı sözcüklerdir. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz. İnsanın kendi derdine çare bulması için başkalarına derman olması gerekir. Bakın dert ve derman kelimeleri de yine karşıt anlamlı sözcüklerdir. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. A seçeneğine baktığımızda ise parktaki küçük çocuk annesine kendinden beklenmeyecek büyük laflar ediyordu cümlesinde. Bakın küçük ve büyük sözcüklerini burada karşıt anlamlı olarak almış olabilirsiniz. Fakat bu yanlış arkadaşlar. Küçük çocuk diyerek belli bir yaş altındaki çocuktan bahsediyor. Fakat burada büyük laflar ifadesinde büyük sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır. Buradaki büyük sözcüğü gücünün üstünde işleri yapacakmış gibi bunu dile getirmek anlamında kullanılmış bir kelime olarak karşımıza çıkar. Mecaz anlamda kullanıldığı için burada karşıtlık söz konusu değildir arkadaşlar. Bunun için de doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 10. soru. Bu parçadaki altı çizili sözcüğü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerden hangisinde vardır? Kalıplaşmanın, durağanlaşmanın her türlüsüne karşı çıkan Turgut Uyar, Orhan Veli'nin şiirde gereken silkinmeyi yaptığını fakat ardından gelenlerin bunun açılımlarını yapamayarak aynı tek düzeliğe düştüklerini ifade eder. Arkadaşlar tek düzelik burada nedir aslında? Sıradan, değil mi? Yine alışılmış veya da arkadaşlar durağanlaşmak gibi anlamlara gelmektedir. Seçeneklere baktığımızda A seçeneğinde kapalı denilen ve kendini kolay ele vermediği söylenen ikinci yeni şiiri şiirimize yeni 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 özler getirmiştir. Bakın burada böyle bir anlam yok, bunu elemiş oluruz. Şiirin düpedüz söylenmesinin imkansızlığının genç şairlerimizi ister istemez kapalı şiire zorladığı aşikardır. Burada da arkadaşlar böyle bir anlam yok, bunu da elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Şiir büyük hareketlerden, açık yahut içten içe oluşan toplumsal kaynaşmalardan, değişmelerden gelmiştir. Bakın burada da böyle bir anlam yok. Bunu da elemiş oluruz. Şiirlerinde çabasız, bilgisi, kontrolü dışında kendiliğinden yansıyıvermiş toplumsal sorunlardan bahsetmiştir. Bakın burada da sıradan, alışılmış, durağanlaşmış gibi kelimeler kullanılmamış. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Fakat C seçeneğine baktığımızda yılların verdiği alışkanlıkla şiir yazmak kolaylaştı ve şiirimiz aşağı yukarı monoton bir kalıba girdi. Monoton, monotonlaşmak, sıradanlaşmak, alışılmak, durağanlaşmak ya da tek düzeliğe düşmek anlamına gelir. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.
Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. 11. soruya. 11. soruda yukarıdaki metinde aşağıdakilerden hangisi kullanılmamıştır? Önce seçeneklere bakalım. Nicel anlamlı sözcük, eş sesli sözcük, soyut anlamlı sözcük, zıt anlamlı sözcükler ve yakın anlamlı sözcükler. Kalın kabutlu, kocaman çizmeli, şişman bir askeri doktor merdiven basamağına oturmuş bir şeyler yazıyor. Avluda seçilmeyen birkaç kişiyle konuşuyordu. Çehresini yandan görüyordum. Dolgun, beyaz bıyıkları, büyük kaşları, canlı ve samimi bir yüzü vardı. Fakat bu adam konuşurken ne kadar kaba, hatta ayıp kelimeler kullanıyordu. Şimdi arkadaşlar dikkat edecek olursanız kalın kabutlu, kocaman çizmeli ve şişman bir askeri doktor diyerek bunların hepsi ölçülebilir kelimeler midir? Evet. O yüzden bunlar nicel anlamlı sözcüklerdir. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Peki eş sesli sözcükler nerede? Bakın şurada yazmak kelimesi var. Yaz kelimesi daha doğrusu. Bir yazmak eylem olarak kullanılır, bir de mevsim olarak kullanılır. Dolayısıyla bunlar eş sesli sözcükler olarak karşımıza çıkar. Yine şurada yüz var bakın. Bir surat anlamında, bir de yüzme eylemi var. Gitmek anlamında, mevcut anlamında kullanılan eş sesli sözcükler olarak karşımıza çıkar. O yüzden B seçeneğini denemiş oluruz. Soyut anlamlı sözcük demiş. Samimi, içtenlik anlamına gelir. Buradan da biz C seçeneğini çıkarmış oluruz. Bunu denemiş olduk. D seçeneği dursun. Yakın anlamlı sözcükler var mı? Tabii ki var. Bakın şurada çehre kelimesini çizmiştim. Ne demek çehre arkadaşlar? Suret, kimlik değil mi? Anlamlarında yakın anlam olarak kullanılabilir. Aynı zamanda bir de nerede var arkadaşlar? Basamak kelimesine bakabiliriz. Basamak kelimesi de burada evre değil mi? Merhale yine o anlamda kullanılabilir. Ya da arkadaşlar ayak anlamında yakın anlamlı sözcükler olarak karşımıza çıkar. O yüzden E seçeneğini de demiş oluruz. Fakat bu cümlede zıt anlamlı sözcükler kullanılmamıştır. Bu yüzden de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı lütfen ama lütfen arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.